İyi günler, iyi günler.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ne alırsınız?
Ee, ben açık bir çay rica edeyim.
Bir tane de ben.
Yeni demlendiyse yalnız. Yani tazeyse alayım.
Taze.
Aynısı.
Bayatsa da zaten ben bayat demem zaten. Siz?
Aynısı.
Taze.
<laughs>
Başka ne yapıyorsun? Nasıl geçti günün?
Okula gidiyorum işte bildiğin gibi. İşte dediğim gibi adamın biri arıyor dün akşamdan beri. Onun üstüne trafik bilmem ne, sürekli bir stres.
E, sormadın mı?
Ya soruyorum da. Yok beni tanıyorsun işte beraber çalışmıştık. Hani işte bir projem var çalışır mısın bilmem ne. Ha diyorum ki kimsin? Hani kim olduğunu söylese bana tamam diyeceğim yani tanışıyorum ama kim olduğunu söylemiyor.
Anladım.
Tanışıyoruz ama nereden tanışıyoruz anlamadım yani.
Bir telefonunu alabilir miyim iki dakika?
Tabii canım. Ah. Arayabilirsin istediğin kadar.
Teşekkür ederim.
Ha, çayın yanında yiyebileceğimiz.
Kurabiye yanında. Kıymalı var, peynirli var, lahmacun var.
<laughs> Tamam o zaman almayayım, teşekkür ederim. İşte senle geçen gün hani biz şeye gitmiştik ya, e, bir kafe vardı ismini unuttum ya. Ya her neyse hani orada bir çocukla tanıştırmıştım ben seni.
Sarışın.
Evet işte o bana geçen gün çıkma teklif etti.
Çok güzel çocuktu o da. Böyle sanki biraz ne bileyim ben pek sevmedim.
Sen tanıyor musun onu önceden?
Yok hiç tanımıyorum ben.
Ya şey yaptı bana mesaj attı işte geçen gece. Şey dedi işte ne yapıyorsun ne ediyorsun falan hani nasıl gidiyor hani işte hoş kızsın falan diye mesaj atmış.
Ne diye?
Cevap verdim öyle konuşuyoruz şimdi ama bir şey biliyorsan söyle yani ona göre önlem alayım ben de.
Ay yok canım ne bileceğim ben bilsem söylemez miyim ya? Sen benim en yakın arkadaşımsın.
Yani zaten bir sürü sapık çıkıyor karşıma artık bıktım gerçekten.
Ben bilsem söylemem mi?
İçsene çayını.
Ben bilsem söylemem mi?
Canım pardon. Ben be, be, beş yüz milyar mı bir dakika. Kızım bir dakika bir dakika bir saniye bir saniye bir şey var şimdi bir dakika. Bir saniye kızım beş yüz milyar yazıyor burada ya bir şey yazıyor.
Yanlış okumuş olma sen onu.
Hayır kızım işte gelen kutusu mesaj.
Şaka yapıyorsun. Ver ben okuyayım.
Sayın abonemiz iki bin on bir çekilişinden beş yüz bin T L kazandınız diyor kızım.
İnanmıyorum. Nereden, ne zaman, nasıl, nasıl yani ya?
Bir saniye bir saniye bir saniye beş yüz bin T L'den bahsediyorum.
İnanmıyorum, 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 inanmıyorum.
beş yüz bin T L'den bahsediyorum.
İnanmıyorum.
Tatlım bir saniye. T L'den bahsediyorum.
İnanmıyorum. Şaka yapıyorsun herhalde ya.
Ya ben de şu an inanamıyorum. Bir saniye nereden kazandım?
Hemen, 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 hemen yemekleri söylüyorsun bize.
Nasıl kazandım? Bir saniye ya her şeyim senin olsun kızım. beş yüz bin T L diyorum sana anlamıyor musun?
Hemen yemekleri söyle.
beş yüz milyar diyorum. beş yüz milyar kazandım. beş yüz milyar kazandım. Bir şey soracağım ya. Size geldi mi daha önce? Ya şaka falan mı yoksa bilmiyorum. Bir bakar mısınız? iki bin on bir çekilişinden beş yüz bin T L kazandınız diyor. Bir saniye ya. Ben gerçekten şu an çok heyecanlıyım kızım.
Kızım ne alıyorsun ben? Ben hediye olaraktan ne bileyim artık S iki bin falan istiyorum.
Ya ne zaman alacağım? Ben arasam mı acaba? Hayır ya getirin ne varsa getirin Allah aşkına.
Vallahi tatlı matlı ne istiyorsan getir, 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 getir.
beş yüz bin T L kazanmışım.
Getir.
Çok
Garson burada ya, orada ne istiyorsun?
Ay görmedim sizi pardon. Ya bir şey söyleyeceğim. Ne varsa getirin. Börek, ne kıymalı. Ya ne yiyorsun? Ne yiyorsun?
Tatlı matlı dışarıdan bir şeyler her şeyi getir.
Tamam tatlı getirin, tatlı getirin.
Bakar mısınız abi?
Bir saniye. iki bin on bir çekilişinden zaten hediye diyor işte beş yüz bin T L.
Allah Allah, tebrik ederim ya.
E, getirin artık, getirin bir şeyler getirin.
Ya bir de ya tamam siz onu bırakın ben arayacağım şimdi, siz bir şeyler getirin hadi.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Ne götüreyim? Burası restoranda pizza gelip.
Tamam işte pide getir, lahmacun getir, tatlı getir, yok mu çay getirin, meyve suyu getirin.
Ne varsa ne varsa getirsinler, bir şeyler getir.
Ne varsa getirin Allah aşkına.
Aynen beş kişi daha gelmeyecek ama beş çay daha getirin bize.
Ya bak tekrar okuyorum. Den diyor yılbaşı çekilişi için beş yüz bin T L kazandınız diyor.
Kızım hayatın kurtuldu.
Kızım kalksana ya, kutlasana beni, beş yüz bin T L kazandım. Benim istediğim her şeyi alabilirim. Ay o hayaller.
Bana ne alıyorsun? Bana alacaklarından haber ver.
Ya tamam bir dakika. Ya ben bir arayacağım.
Ben bana alacaklarından bahset.
Ben bir arayacağım, çok heyecanlıyım şu anda, bir saniye.
Ya
Adresini kabartayım mı?
Bir saniye. Yok yok açık kalsın bir saniye, ben arayacağım şimdi.
Nasıl açık kalsın?
Ya ha,
Kabartayım demedim, kabartayım mı dedim.
kabart kabart kabart.
Şişireyim.
kabartmayın, yok yok. Ya ya da sen ne istiyorsun?
Sen kabart kabart.
Ben şu an çok heyecanlıyım, kusura bakmayın, böyle aptal aptal şey yapıyorum. Ne yersin tatlım?
Hiçbir şey getirmiyor zaten.
Ya bir şeyler getirir misiniz? Hani iki saattir ben burada bir şey istiyorum, heyecanlıyım, anlatamıyorum derdimi.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Neler yapmayı düşünüyorsun?
Ya tatlım ne bileyim işte tüm isteklerimi ama ben annemi arayayım, haber vereyim ya bir
Ah çiğ
Ya
saniye.
kıyma.
<laughs> Ya o kadar mutluyum ama şu anda gerçekten beni daha fazla güldürdünüz.
Şaka yaptım.
Sağ olun. Ya, ya bir dakika ben annemi arayayım.
kızım ne yapacaksın?
Annemi arayayım. Annem de iki saat açmaz her şimdi sevinçliyim ya, mutluyum, hayatta açmaz iki saatte.
Ya acayip mutlu oldum.
Anne ne yapıyorsun? Anne müsait misin? Bir şey söyleyeceğim sana. Ya anne bırak şimdi işi diyorum sana, beş yüz bin kazanmışım ben. Ben şimdi mesaj attılar bana beş yüz bin T L diyor. Allah'ım iki bin on bir yılbaşı çekilişinden ben mes şey, mesaj aldım şimdi ben. Bana mesaj attılar iki bin on bir çekilişi için ben beş yüz milyar kazanmışım. Anne gerizekalı değilim herhalde, görüyorum mesajı beş yüz milyar diyor, ben ne yapayım, arayayım mı? Sen mi ararsın?
Ay niye annen arasın dedim?
Anne tamam anne. Ay tamam anne yani bir şey paylaştım, tamam anne hadi bay bay tamam. Ay bu da bir tuhaf bir kadın, ben arayayım arayayım bir dakika ya.
İnanmıyorum. Şu an zenginsin yani. Şu an zenginsin. Babanı ara. Gitti, hayatın kurtuldu ya. Vay, hayatın kurtuldu yani.
Yani vallahi çok karışayım yani beş yüz bin T L diyor benim şu anda.
Hayatın kurtuldu yani. Bambaşka bir dünya yaşayacaksın ya.
Hayalimi gerçekleştirebilirim şu anda beş yüz bin T L ile ben.
Falan. Ya istediklerini
Alo baba ne yapıyorsun, evde misin? Baba tamam biliyorum hastasın, beni dinle. Bana şimdi mesaj geldi sana, seviniyorum ama şu an çok şüpheliyim yani. Bana beş yüz bin T L kazandın diye mesaj atmışlar. İşte iki bin on bir çekilişiymiş bu. iki bin on bir çekilişiymiş. Baba bu bildiğim, hayır baba yani of annem de aynı şeyi söylüyor. Siz kafayı mı yediniz? Salak değilim ben, görebiliyorum mesajı, tamam mı? Bildiğim beş yüz bin T L kazanmışsın diyor bana. Ya tamam baba tamam öyle iyice şey yaparız şimdi, tamam farkındayım. Tamam o zaman ben arayacağım şimdi, sen kapat. Hadi bay bay, tamam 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 hadi bay bay.
Ne yapayım? Bir de siz akıl verin ya. Arayayım ben şimdi. Ne yapayım? Eve mi gideyim? Ne yapayım? Nereye gideyim ben şimdi?
Ben sen direkt bir bayisine git.
Of.
Bence size en yakın bayisine gidin çünkü parayı yerler merler. Yani.
Yani.
Ya bir dakika bir dakika mesajı ben tekrar bakacağım bir saniye.
Öyle herkese de söyleme. Sonuçta para bu yani.
Ya hepimize yeter bir saniye.
Bence de burada bağırmayın.
Hepimize yeter.
Bence de burada fazla bağırmayın ki herkes duymasın.
Yani.
Peşinize düşerler.
Ay bir saniye bak şimdi bir dakika. Bir, bir gelsenize bir demiyor mu? İşte iki bin on bir yılbaşı çekilişinden beş yüz bin T L kazandınız.
Diyor. Diyor.
E, e tamam işte o zaman gerçek yani. Numarası da var altında.
Hayatın kurtuldu yani.
Numarası şu diyor.
Tamam. Tebrik ederim. Ne güzel sevindik.
Ya tamam. Ya o zaman ben kimi arayayım? Arayayım. Arayayım mı? Bana akıl
Ama aramanız
Ara.
verin.
lazım. En yakın abone.
Bence
Tamam o zaman kaç numarası? dört yüz kırk dört. Bir dakika. dört yüz kırk dört. Bassana ya.
Siz kanka mısınız?
Benim en yakın arkadaşım olur kendisi. on üç yıllık arkadaş.
Ama sizin kadar üzülmüş gibi para kazandınız diye. Dikkatimi çekti de.
Yok o şimdi şey, ben çok heyecanlandım da şu an şokta evet.
yok. Ben şoktayım ya. Yani.
Çünkü bizim hep böyle hayallerimiz... Bir dakika pardon. A- Alo. A, bir dakika numara.
Bu arada bizim en büyük hayalimiz de öyle bir para gelecek.
Ay yeter, ona bas buna bas. Uf hadi be, heyecanlıyım zaten.
Bence yavaş bassın ki
A- Alo.
kızlar mızarlar.
Alo. Ha Fatih Bey, Fatih Bey merhabalar.
Parayı vermezler.
Biraz önce benim telefonuma mesaj geldi beş dakika önce. İşte iki bin on bir yılbaşı çekilişinden beş yüz bin T L kazandınız falan diyor. Yani şu anda çok heyecanlıyım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ama işte ben teyit etmek için aradım. Acaba hani şey gerçek midir nedir? Ben kafayı yiyeceğim yani. Yardım edin. Bir bakar mısınız ya bilgisayardan gerçek mi değil mi? Tamam bekliyorum Fatih Bey. Bekliyorum. Sağ olun. Bir dakika cevap verecek şimdi.
Ben de garsonluk payımı alırım değil mi? <laughs> Siz zaten sürekli geliyorsunuz buraya.
Ben merak etmeyin.
Alo Fatih Bey.
Yeni mi düştü? Yeni mi geldi? İlk defa mı geldi diyor.
Ha, Fatih Bey buradayım.
Yani.
Evet. Ee, Ecem, Ecem Özdemir evet.
Olacak o kadar artık.
Evet. Ee, nasıl yani? Nasıl yani? E tamam da o zaman bana mesaj gönderilmiş. Yani benim de yani hayır biraz önce bana mesaj geldi. O zaman kim yolladı mesajı?
Benim beyefendiyle konuşmamı ister misiniz? Ben beyefendiyle konuşabilir miyim?
Hayır Fatih Bey anlıyorum. Dalga geçmiyorum zaten şu an sizinle. Bana biraz önce mesaj gönderdi. Görmediniz mi arkadaşlar? Biraz önce bana mesaj geldi.
Gördük.
iki bin on bir.
Ben bir erkek olarak ben konuşabilir miyim?
iki, bir, bir saniye bekler misiniz? Bir dakika garsona veriyorum.
Garson veriyorsun.
<laughs>
Alo.
Çabuk hadi. Çok heyecanlıyım.
Ben garson. Ver lan parayı.
Yalan karının parası sana yatıyorsun. Gel.
Ne yapıyorsunuz ya? Sen
Kapattı.
müşteri hizmet ne yapıyorsun? Anlamadım gerçekten, dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Kontürü yokmuş müşteri hizmetlerinin.
Canım. Ya da senin kontörün bitti.
Abi dalga mı geçiyorsun?
Ya da beş yüz milyar bitti.
Söylesene. Hani garsona mı güveneyim, sana mı güveneyim yani? on beş yıllık arkadaşımsın ben.
Ee...
Bana güven. Ben de yirmi yıllık garsonum.
<laughs>
Ya kızım dalga mı geçiyorsun? Söyle, sinir oldum ya şu anda. Kazandım mı? Ne yaptım yani? Para kazandım beş yüz bin T L.
Aha.
Onu alacağız.
İşte o bizim hayalimizdi.
Ee?
Yaşadık.
<laughs> Ne oldu?
Ama kısa sürdü. Şu kadar yani.
Demek bir hata vardır. Hala anlamadı.
Yani.
Neyse. Ee, Ece. E, Ece'dir.
Ya nasıl ya? Adam bana mesaj geliyor. beş yüz bin T L kazandınız diyor.
Geldi, çok güzel, her şey güzel.
E siz ne diyorsunuz? Sen adama bir şeyler diyorsun demin. Sen ne yapıyorsunuz yani? Anlamadım.
Canım hayal buraya kadar.
Hanımefendi.
Kızım ya bir dakika oturun ve anlatın abi, anlamıyorum yani. Şu an ne oluyor?
Para sana bu kadar mı lazım? Bu kadar bozar mı insana para?
<laughs>
Bir sakin olun ya. Ya şöyle.
Vallahi ben de tanıyamıyorum on beş yıllık arkadaşımı.
Abi söyler misiniz? Ne yapıyorsunuz?
Ece Hanım şöyle bir şey diyeyim ben size. Olay şöyle.
Sen bir yudum daha çay iç hazmedebilmek için.
Sen bence bir su iç, çay da iç. Şimdi arkadaşım Fevziye var ya. Ben tanıyorum onu.
Evet, kendisi on beş yıllık arkadaşım olur mu? Şu an ben dalga geçiyor galiba, anlamış değilim kendisi.
Ben tanıyorum. Bizim de sürekli bizim de sürekli zaten müşterimiz, o yüzden biz onu tanıyoruz. E, yalnız e, Fevziye bizim televizyondan müşterimiz.
Nasıl yani?
E, nasıl anlatayım?
Yani her cumartesi
Ececiğim biz sana bir kamera şakası yaptık. Şu aynanın arkasında kameramız var hatta. Biz Fevziye'yle iş biliyoruz ve Fevziye ile konuşalım.
Mustafa Şakazedemizin sevinç çığlıkları ve yaşadığı paniğin sonunda bunun bir şaka olduğunu söylüyor.
Biz Fevziye kendi telefondaki ismini değiştirdi. Oraya diye kaydetti.
Ciddi misin Fevziye?
Mesaj Fevziye'den geldi.
Hayır ciddi. Gerçekten bir dakika. Ya bir saniye sen söylesene ben.
Ay, mesaja bak. Bak bak. Mesaja bak.
e,
Diye kayıtlı olan şeyin alttaki numaraya bak.
hatta ara benim telefonum çalacak.
Hatta numara direkt Fevziye'nin telefonu çıkacak.
Aynen.
Arıyorum bir saniye ya, hala inanmıyorum ama bir saniye.
Aynı numara altında gözüküyor zaten.
<laughs>
Ay ya Fevziye Allah aşkına. Ya ciddi misiniz bir saniye?
Evet, beş yüz milyarın yok bebeğim.
Buna inandırmak bir sıkıntı. Sonradan gerçek anlatmak ayrı bir sıkıntı.
Bir dakika, kamera nerede? Kamera nerede? Bir saniye.
Dolabın arkasında aynı arkada kameramız var bizim. Ali bir elini çıkarsan yukarı dur. Bir elini görsün.
Ya rezil ettiniz beni. Çok teşekkür ederim yani.
Kazanmanın şokunu atlatamayan şakazedemiz kaybetmenin şokuna giriyor.
Gitti beş yüz bin T L'm benim şimdi.
Bu arada Fevziye senden ben çok korktum.
Ben gitti yani.
Yani dedim bu yine başaramayacak. Çünkü o kadar heyecanlanıyor ki sen ona soğuk davranıyorsun. Yani o kadar hani çok onunla beraber o heyecanı paylaşacak gibi değilsin.
Ya biz abi ben beş yüz T L kazanmadım mı gerçekten?
Aldık sıkıntıyı. Ben sana, ben sana elli milyon Fevziye bak gel şöyle.
Ya bizim hayallerimiz var, paraya ihtiyacımız var bizim.
Ben sana elli milyon veririm. Bak şimdi, e, biz Fevzi'yle bunu işbirliği yaptık. Sana bir kamera şakası yaptık. Ama biz ne yaptık? Sana hiç hayatında yaşayamayacak oldun. Bir inşallah Allah büyük yaşatır ama e, yaşayamazsan da biz yaşatırız. En az beş dakika on dakika da olsa.
Yani.
Kaç dakika kaydımız orada tahminen?
Oh, şey, pardon.
Ya ben şimdi hangi birine üzüleyim?
yirmi altı dakikalık bak rezil, rezil olma.
Rezil olduğuma mı üzüleyim? Para kazanama. Sana inanmayacağım bir daha. Ona da ayrıca üzülüyorum sevgili arkadaşım.
Bak rezil olduğun diye bir şey yok. Rezil olduğun diye bir şey yok. Ee, böyle Fevzi e, yirmi altı dakika boyunca bak hayatında yaşayamayacak olduğun bir mutluluğu yaşadın.
Yani ben
beş yüz milyar sahibi oldun.
anneni aradım, babanı aradın.
İflas ettin.
Onları arayayım bari de ben ay yani şimdi onlar garibim seviniyorlardır telefon <laughs> orada.
Battın.
Bir iş.
Ve, ha bu arada anneni bunu arasan. Anneni bunu ara çünkü onda e, baban inandı galiba. Anne inanmadı galiba.
Ay, babam inandı, annem inanmadı. Akıllıymış. <laughs>
Ara ya bir saniye. Anne, anneni arayıp der misin?
Demek ki babana çekmişsin.
Anne bana kanal şakası yapmışlar diye. Sen sevinme. Kadın gider bir yere borca morca gider sana göre.
Yok, yapmaz öyle bir şey de. Anne sen gerçekten çok zekisin. Bana böyle e, kamera şakası yapmışlar. Ee, evet anne, Mustafa Karadeniz bana e, kamera şakası yapmış. Öyle yani <laughs> izlersin artık. Para falan kazanamadık. Sana bol bol el sallıyorum burada. Babam inandı, onu da arayıp söylersen çok sevinirim yani.
Babanı acil ara. Anneni boşayabilir. Bak para harcadı diye.
<laughs> Tamam tamam anne, hadi bay bay.
Annene selam söyle.
Selam. <laughs> Hadi görüşürüz. Annemin de çok çok selamı var.
Babanı arar mısın babanı?
Ya babamı aramayayım şimdi.
Ama adam gider borca girer başka bir hatun mu kapar.
O zaten evdedir şimdi, çıkmamıştır.
Hayır ara ara heyecanlı adam yirmi altı dakikada bak sen ne kadar değiştin. Adam <laughs> komple değişebilir sen ara.
Aynen.
Alo baba, bir dakika bir dakika heyecanlanma, dur bir saniye, bağırma telefonda bir saniye. Çok heyecanlı şu anda.
Bütün aileyi şakalamış olduk.
<laughs> Baba ee, şey ben seni biraz önce aradım ya, Turkcell'den bana mesaj geldi falan diye, hani beş yüz bin T L falan.
Aynen. Özdemir ailesi şakalandı yani.
Ha ben burada salak gibi deminden beri eğleniyorum, seviniyorum da. Ee, şey şakaymış.
Az yaklaş sesini alsın. Şey, ben kayboldum.
Şakaymış, e, şakaymış. Ben öyle salak gibi sevinmişim.
Lan yaklaşayım derken.
Evet, Mustafa Karadeniz sağ olsun bana şaka yapmış. Ee, evet şaka yaptılar bana, evet. Neyse tamam, evde görüşürüz artık, hadi bay bay.
Selam söyle babana.
Evet, onun da selamları var size. Tamam görüşürüz, bay bay. Neyse kızım, sağlık olsun.
Şimdi şuraya bir el sallayalım bakalım arkadaşlar. Geçmiş olsun.